Mürşid kime denir? Mürşid, irşad eden, doğru yolu gösteren rehber zat. İnsanları iyi bir Müslüman olmaları için terbiye eden alime veli. Öyle ki Muhyiddin İbni Arabi, mürşidi olmayanın mürşidi şeytandır demiştir. Fakat Feridüddin Genci Şeker isimli büyük alim ve veli önemli bir tavsiyede bulunuyor. Bir kimsenin kendisini irşad edecek, doğru yolu gösterecek bir mürşidi yoksa, büyük zatların, ehl sünnet alimlerin kitaplarını okusun ve onlara uysun. Bu hakikaten önemli bir tavsiyedir. Seyit Mazarı Can Canan, bütün kazançlarıma mürşitlerimi çok sevmekle kavuştum. Saadetlerin anahtarı Allahu Teala'nın sevdiklerini sevmektir demiştir. Hatta İmam Rabbani Hazretleri mürşidini bir talebe ne kadar çok severse onun kalbinden feyz alması da o kadar çok olur. Aslında mürşit vesiledir, vasıtadır. Maksat Allahu Teala'dır buyurmuştur.